Sevgili beşinci sınıflar, bu dersimizde sizlerle birlikte beşinci sınıf birinci dönem birinci yazılı örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Özellikle bu soruları sizlerle birlikte çözerken nasıl cevap vermeniz gerektiğini, hangi sorulara nasıl cevap verdiğinizde tam puan alabileceğinizi size göstereceğiz. Birinci soruya baktığımızda yedi, bir, üç, dokuz, sıfır, altı rakamları bir kez kullanılarak oluşturulan altı basamaklı en küçük sayıyı ve okunuşunu yazınız diyor. Burada sıfırı başta kullanamıyorum çünkü altı tane rakamım var. altı tane rakamım olduğundan dolayı sıfırı başta kullanırsam beş basamaklı oluyor. Ondan dolayı biri başa alıyorum. Daha sonra sayılarımı küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. bir, sıfır, üç, altı, yedi ve dokuz. Sayımın bana nesini soruyor? Okunuşunu soruyor. Hemen okunuşunu da yazıyorum. Buradan size gelecek puan beş puandır. Buradan size gelecek puan ise buradan da beş puandır. Toplamda on puan alabilirsiniz. Devam edelim. Eskişehir'in nüfusu sekiz yüz seksen yedi bin dört yüz yetmiş beştir. Bu sayıda yer alan yedi rakamlarının basamak değerlerini hesaplayınız. Hemen benim yapacağım taktik sekiz yüz seksen yedi bin dört yüz yetmiş beşi yazıyorum. Onlar basamağındaki yedinin basamak değeri on çarpı yediden yetmiştir. Binler basamağındaki yedinin değeri ise bin çarpı yediden ise yedi bindir. Bunları biz sözel olarak söyledik ama bunları bir de yazıya geçirmemiz gerekiyor. Bunu hemen yazıyorum. Onlar basamağındaki yedinin basamak değeri iki nokta üstte yetmiş. Binler basamağındaki yedinin basamak değeri iki nokta üstte yedi bin yazabilirsiniz. Şöyle yapıyorum ve bitti diyorum. Evet. Bu şekilde yazdığınızda buradan alabileceğiniz puan beş puandır. Buradan da alabileceğiniz puan beş puandır ve on puan olarak tam puanı almış olursunuz. Üçüncü soruya geçtiğimizde aşağıda dairelerden oluşan bir şekil örüntüsünün ilk üç adımı verilmiştir. otuz adet daire ile bu örüntü kaç adım daha devam ettirilebilir diyor. Bakın bizim elimizde örüntüde belli bir kural vardır. O kuralı bulalım öncelikle. Burada iki daire var, dört daire var, altı daire var. Demek ki benim örüntüm sekiz, on, on iki diye ne yapıyormuş? Devam ediyormuş. Şimdi bunu yazılı sınav, yazılı sınavda bu şunu yapmanız gerekiyor. Şuraya yazacaksınız. Dördüncü adımda kaç, kaç tane kullanırım? sekiz tane kullanırım.
Beşinci adımda kaç tane kullanıyoruz? on tane kullanırım. Altıncı adımda ise kaç tane kullanıyoruz? on iki tane kullanıyoruz. Bir sayalım kaç tane oldu? on iki, sekiz daha yirmi, on daha ne oldu? otuz oldu. Ve ne olmuş oldu? Ben otuz tane daha ne yapmış oldum? Kullanmış oldum. Bunu yazdığınız zaman şuradan üç puan alırsınız. Buradan da üç puan alırsınız. Buradan da üç puan alırsınız. Bakın bu şekilde ben nasıl olsa soruyu bitirdim diye bırakıp devam ederseniz toplamda dokuz puan alırsınız. bir puanınız kırılır. O kırılan puanınız nereden kırılır? Size şunu neyi soruyor? Bu örüntü kaç adım daha devam ettirilebilir diyor. Kaç adım daha devam ettirilebilir? Hemen yazacaksınız. üç adım daha devam ettirilebilir. Buradan da bir puan alırsanız on puanınız tamamlanır. Yani şunu yaptığınızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki buldunuz bunu. Topladınız on iki, sekiz daha yirmi, on daha otuz. Soruyu burada bitirdiğiniz anda hiç buradan puan alamazsınız. Yapmanız gereken şey ne? dördüncü adımda sekizin, beşinci adımda onun, altıncı adımda on ikinin olduğunu göstermek ve üç adım daha devam ettirilebildiğini yazmaktır. Sadece bunu yazarsanız da bir puan alırsınız bu sorudan. Boşu boşuna puanınız kırılmış olur. Deniz'in bulduğu sonuçta hata var mıdır? Hata varsa sebebini yazınız ve doğru cevabı bulunuz. Bakın bu tehlikeli bir soru. Burada üç tane bizden istediği istek var. Sonuçta hata var mıdır? Vardır veya yoktur yazacağız. Hata varsa sebebini yazacağız. Doğru cevabı da bulacağız. Büyük ihtimal hata var. Hata varsa dediğine göre hemen yazalım. altmış yedi bin beş yüz kırk sekiz ile on beş bin beş yüz yetmiş altıyı topluyorum. sekiz altı daha on dördün dördü. Bakalım doğru. Elde var bir. dört, yedi daha on bir. bir de elde on ikinin ikisi. Elde var bir. Bakın burada ne yapmış? on birin birini. Demek ki eldeyi unutmuş. Hatamız ne o zaman? Onlar basamağında ne yapmış? Eldeyi unutmuş. Elde var bir. beş, beş daha on bir daha on birin biri. Elde var bir. Bakın gene eldeyi unutmuş. yedi, beş daha on iki, bir daha on üç. on üçün üçü elde var bir. Bakalım gene unutmuş eldeyi. altı, yedi, sekiz. Doğru sonucumuz seksen üç bin yüz yirmi dört çıkması gerekiyor. Şimdi doğru cevabı bulunuz diyor. Zaten doğru cevabı bulduğumuz için buradan bizim almamız gereken puan dört puan buradan alırız. Sonucu bulduğumuzdan dolayı. Geriye kaç puanımız kaldı? Almamız gereken altı puanımız kaldı. Onun ne yazacağız? Deniz'in bulduğu sonuçta hata var mıdır? Evet. Hata vardır. Deniz'in bulduğu sonuçta hata vardır. Bunu yazmanız size iki P yani iki puan getirir. Hatası nedir? Eldeli toplama yaparken bir sonraki basamağa eklemeyi unutmasıdır. Evet, bu şekilde yazdık. Eldeli toplama yaparken bir sonraki basamağa eklemeyi unutmuştur diye yazdık. Ve buradan da siz tam tamına Tam tamına dört puan ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor bu tip soruları çözerken. Beşinci soruya geçelim. Buna göre sinema salonunda ödenen ücret kaç T L'dir diye bir sorumuz var. Bir sinema salonunun A ve B filmlerinin tam ve öğrenci bilet fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bakın bu tip soruları çok fazla soru bankaları da çok seviyor. Milli Eğitim de çok seviyor. beş A sınıfının on üç öğrencisi A filmini, A filmini on üç öğrenci izlemiş. Hemen yazayım, unutmayayım. on iki öğrenci B filmini izlemiş. Unutmayalım, yazdım. Öğretmenleri ise üç A'yı, üç, üç öğretmen A'yı, dördü ise B'yi izlemiş. Buraya da dört çarpı yazdım. Buna göre sinema salonunda ödenen ücret nedir? Yapmanız gereken şey öncelikle A filmini izleyen öğrencimiz neydi? on üç çarpı on sekiz yazıyoruz. Ve buradan iki yüz otuz dört T L'yi buluyoruz? Çarptığımızda buluyoruz. Devam ediyorum. on iki öğrenci ne yapmıştı? on iki öğrenci yirmi T L'lik film izlemişti. Buradan da ne bulurum? iki yüz kırk T L bulurum. Peki öğretmenlere geldiğimiz zaman ne olmuştu? üç öğretmenimiz otuz iki T L'lik film izlemişti. doksan altı T L yaptı. Tam ücret almıştı. dört öğretmenimiz ise otuz altı T L'lik film izlemişti. Buradan da yüz kırk dört T L ne yapmıştı? Almıştı. Peki bunları yazdığımız zaman biz ne yaptık? Her bir öğretmenin ve öğrencinin nesini bulduk? E, ne kadar ücret ödemeleri gerektiğini bulduk. Bunu yazdığınız zaman iki puan. Burası iki puan, iki puan, iki puan aldınız. Geriye kalan iki puan nereden alacaksınız? iki yüz otuz dört artı iki yüz kırk artı doksan altı artı yüz kırk dört eşittir diyeceksiniz. Çünkü sinema salonunda ödenen ücret kaç T L'dir diyor. Buradan da neyi bulacaksınız? yedi yüz on dört T L'yi bulacaksınız. Buradan da iki puan alacaksınız. Sadece ben buna yedi yüz on dört yazıp bırakırsam bütün, bütün işlemleri yapmama rağmen iki puan alabilirim. Sadece sekiz puan kaybınız olur. Devam ediyorum. Bir okuldaki sekiz yüz elli beş öğrenci kırk beş öğrenci alabilen otobüslerle geziye gidecektir. Gezi için en az kaç otobüse ihtiyaç vardır? O zaman ne yapacağım? sekiz yüz elli beşi ben ne yapacağım? Derslerimden hatırlayın. kırk beşi ne yapacağım? Böleceğim. seksen beşin içinde kırk beş bir keredir. bir kere kırk beş kırk beştir. Çıkardığımız zaman kırk cevabını buluruz. kırkın içinde kırk beş var mıdır? kırkın içinde kırk beş yoktur. Hemen ne iniyor? beş iniyor aşağıya. dört yüz beşin içinde kırk beş kaç kere vardır? on kere olamaz. Çünkü dört yüz elli olurdu. dokuz kere olacak. dokuz kere kırk beş çarpalım. dokuz kere beş kırk beşin beşi. Elde var dört. dokuz kere dört otuz altı. dört de elde ne yapar? kırk yapar. Çıkardığımız zaman sıfır sıfır. Kalan öğrencimiz olmadığından dolayı biz sekiz yüz elli beşi kırk beşe böldüğümüzde ne buluyoruz? on dokuz öğrenci buluyoruz. Buraya ne yazacağız? on dokuz pardon on dokuz otobüse ihtiyaç vardır diyeceğiz.
İhtiyaç vardır. Bunu söylediğimiz zaman buradan direkt zaten on puan ne yapıyoruz? Almış oluyoruz. Evet, yedinci soruya baktığımızda ise işlemleri zihinden hesaplayınız diyor. otuz iki ile dokuz çarpmak ne demekti? Ben otuz iki ile onu çarpıyordum. Buradan ne buluyordum? üç yüz yirmi buluyordum. Daha sonra ne yapıyordum? Bir fazla çarptığımdan dolayı otuz ikiyi çıkarıyordum. Cevabımı da ne olarak buluyorum? iki yüz seksen sekiz olarak buluyorum. Devam edelim. üç yüz seksen beşi beşe bölmek ne demekti? üç yüz seksen beşi beşe bölmek ne demekti? O sayıyı iki ile çarpıp ona bölmekti. üç yüz seksen beşi ben ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Buradan yedi yüz yetmiş buluyorum. yedi yüz yetmişi de daha sonra ona böldüğüm zaman sıfırlar birbirini götürüyor. yetmiş yedi olarak sonucu buluyorum. Bunu yaptığınızda beş puan alıyorsunuz. Bunu yaptığınızda da beş puan alıyorsunuz. sekizinci soruya baktığımızda bir bölme işleminde bölüm on iki, bölen yirmi sekiz, kalan on bir ise bölünen kaçtır? Şimdi bakalım bizden ne istiyor? Bölünen istiyor. Bölüm kaçmış? on ikiymiş. Bölen yirmi sekizmiş. Kalan ise on birmiş. Yapmamız gereken şey nedir? Bölünen eşittir yirmi sekiz çarpı on iki artı on bir dememiz gerekiyor. yirmi sekiz ile on ikiyi çarptığımız zaman ne buluruz? üç yüz otuz altı buluruz. Artı on bir. üç yüz otuz altı ile de on bir topladığımız zaman üç yüz kırk beş sonucunu bulmuş oluruz. Şu işlemi yaptığınızda beş puan alırsınız. Sonucu bulduğunuzda ise buradan da beş puan alırsınız. dokuzuncu soruya baktığımızda aşağıdaki işlemlerde verilmeyen ifadeleri bulunuz. Hatırlayın, çarpma işleminde eğer çarpanlardan birisi verilmiyorsa ne yapıyorduk? Çarpımı çarpanlardan birisine bölüyorduk. yedi yüz yirminin içinde altmış kaç kere vardır? Tam tamına on iki kere vardır ama biz gene hesaplayalım. bir kere altmış altmış on iki sıfır aşağı iner yüz yirmi. yüz yirminin içinde altmış iki keredir. yüz yirmi yapar. sıfır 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 on iki cevabını bulduk. Bölme işleminde bölünen soruluyorsa ne yapıyorduk? Sondan başa doğru giderken her zaman işlemin tersini yapıyorduk. kırk beş ile sekizi çarpmaktır. kırk beş ile sekizi çarptığımızda sekiz kere beş kırkın sıfır elde var dört. sekiz kere dört otuz iki, dört de elde altı. otuz altı ve cevabımızı bu şekilde üç yüz altmış olarak buluyoruz. on iki bulduğumuzda beş puan alırız. üç yüz altmış bulduğumuzda da beş puan ne yapmış oluruz? Almış oluruz. onuncu soruya baktığımızda bize en iyi soru ikinin küpü ve dördün karesi ifadelerinin üslü gösterip, üslü göstererek toplayınız. ikinin küpü diyorsa hatırlayın iki üssü üçtü. dördün karesi diyorsa dört üssü iki idi. Ve bunları ne yaparak toplayın diyor? Üstü gö-, gö-, üstü göstererek toplayınız diyor. ikinin küpü demek ne demekti hatırlayalım. iki çarpı iki çarpı iki demekti. Bu da iki kere iki dört, dört kere iki sekiz demektir. dördün karesi ne demekti? dört çarpı dört demekti. Oradan da on altı buluyoruz.
Hemen yazalım. ikinin küpü yerine sekiz yazıyoruz. dördün karesi yerine de on altı yazıyoruz. Her ikisini topladığımız zaman yirmi dört cevabını buluyoruz. Şunu yazdığınız zaman beş puan alıyorsunuz. Bunu yazdığınız zaman da bir beş puan da buradan alıyorsunuz. Toplamda on puan almış oluyorsunuz. Sınav çözümümüz burada bitmiştir. Daha fazla beşinci sınıf videosu izlemek için lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.